Ukraynalı Ortodoks bir ailenin kızı olan Kanuni Sultan Süleyman'ın nikahlı eşi Hürrem Sultan'ın türbesi Roxelana. Kanuni Sultan Süleyman'ın büyük aşkı, nikahlı eşi Hürrem Sultan'ın türbesi. Şehzade Mehmet Sultan Hanım. Ne kadar güzel. Hürrem Sultan'ın kabri daha sade ve çinileri çok güzel. Kanuni Sultan Süleyman yaptırmış. Çok güzel. Osmanlı'daki bu çinilerin ihtişamı her yerde. Camilerde. Kapısı. Hürrem Sultan'ın kabrinin yanında da yine birçok kabirler. Hürrem Sultan da Süleymaniye Camisi'nin külliyesinde diğer meftalar ve nikahlı eşi olan Osmanlı'nın 10. hükümdarı, en uzun hükümdarlık yapmış. Batı'da Muhteşem Süleyman, Doğu'da Kanuni Sultan Süleyman lakaplı Süleyman hükümdarın kabrinin yanında yan yana. Ukraynalı Ortodoks ailenin kızı Hürrem Sultan sonra Müslüman olmuş. Birçok Müslüman eserleri bırakmış.
Türbenin en son çatı katında, en son kubbesinin dışındaki taşların dışında Kur'an, Arapça yazılar var.
Abla, sigara yasak.
Hürrem Sultan, bugünkü Ukrayna sınırları içinde kalan Rohatyn bölgesinde yaşayan bir rahibin kızı olup asıl adı Alexandra Liboska'dır. Batı kaynaklarında yaygın olarak Roxelana adıyla yer alır. Kırım Tatarları tarafından Kanuni Sultan Süleyman'ın sarayına gönderildi. Hareme girdiği zaman geleneklere uygun olarak kendisine yeni bir isim verilirken yüzünde daima bir gülümseme havası olduğu için sevinçli, gönül açıcı, şen manalarına gelen Hürrem adı seçildi. Sarayda iyi bir eğitim ve terbiye aldı. Bedenen çok güzel olmasa da parıldayan gülüşü, sağlam iradesi, müzik yeteneği, zekası ve zarifliği ile kısa zamanda Sultan Süleyman'ın gönlünü kazanmayı ve haremde ön plana çıkmayı başardı. Çocuğu Mehmet'i 1521'de dünyaya getirdikten sonra cariyelikten Haseki Sultanlığa terfi etti. Ardından sırasıyla Mihrimah, Abdullah, Selim, Beyazıt ve Cihangir'i dünyaya getirdi. KANUNİ'nin annesi Hafsa Sultan'ın 1534'te vefatından sonra en büyük rakibi Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Sultan'ı saraydan uzaklaştırarak haremin tek hakimi oldu. Bundan sonraki hayatını oğullarından birinin Sultan Süleyman'ın ardından Osmanlı tahtına geçmesini sağlamaya adadı. Ancak onlardan birinin tahta geçtiğini göremeden 15 Nisan 1558'de yakalandığı sıtma veya kulunç hastalığından vefat etti. Cenaze namazı Şeyhülislam Ebu Suud Efendi tarafından kıldırıldı ve Süleymaniye Camii haziresine defnedildi. Sultan Süleyman ile Hürrem Sultan birbirlerine büyük bir sevgiyle bağlıydı. Kanuni şiirlerinde eşine olan aşkını içten ve samimi bir şekilde dile getirmiş, kendisine benim İstanbul'um, benim Karaman'ım, benim Bağdat'ım, benim Horasan'ım şeklinde hitap ederek onun ülkeler kadar değerli olduğunu ifade etmişti. Sultan ardından büyük hayır eserleri bırakmıştır. Bunlardan en önemlisi İstanbul'da halen kendi ismiyle anılan Haseki semtindeki cami, medrese, mektep, imaret ve Darüşşifa'dan olan külliyedir. Bu yapılar Sinan'ın da mimarbaşı sıfatıyla İstanbul'da inşa ettiği ilk külliyedir. Hürrem Sultan yine İstanbul'da bir imaret ve iki hamam yaptırmış, Edirne ve Ankara'da da külliyeler inşa ettirmiştir. Ayrıca Kudüs'te bir Darülaceze ve imaret ile Mekke ve Medine'de bazı külliyeler inşa ettirmiştir. Ayrıca Kudüs'te bir Darülaceze Başta Haseki Külliyesi olmak üzere yaptırdığı bütün eserler için yüksek gelirli vakıflar bırakmıştır. Kanuni Sultan Süleyman da eşinin vefatından sonra onun için hayır eserleri yaptırmış ve bunun için gelir kaynakları vakfetmiştir. Sanduka vardır. Ortada Hürrem Sultan'ın sandukası yer alır. Diğer sandukalar ise Sultan II. Selim'in oğlu Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu Şehzade Mehmet ile Kanuni'nin kız kardeşi Hatice Sultan'ın kızı Hanım Sultan'a aittir.